Merhabalar herkese. Bugün size böyle biraz bir açık havada seslenmek istedim. Yani bugünkü video aklınızdaki kişinin enerjisi, düşüncesi, duygusu, hissi ve eğer adım atacak mı, atmayacak mı, atacaksa nasıl bir adım atacak diye bir açılım yapacağım. Yalnız açılıma başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum ki bu kolektife bir genel bir açılımdır ve hepsi size birebir uymayabilir. Yani siz bu videoda size uyan kısmı alın, kabul edin. Geri kalanı evrene geri gönderin. Çünkü o mesajlara da ihtiyacı olanlar vardır mutlaka. Ayrıca Instagram'da da benim bir sayfam var. Aynı isim altında Azur Tarot diye. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Orada da günlük paylaşımlar yapıyorum. Ee, değişik paylaşımlar. Artı e, arada canlı yayın, soru cevap şeklinde e, çekilişler de yapıyorum arada. Yani beni oradan da takip ederseniz sevinirim. Şimdi gelelim aklınızdaki kişiye. Önce bir enerjisine bir bakalım. Bu kişinin, hops, düştü burada kendisi. Hmm, karanlık düşünceler diyor. Yani buradaki kişi artık e, size ne yaptıysa bayağı böyle bir e, karanlık düşüncelere dalmış. Yani kafası karma karışık. Büyük bir ihtimalle de e, ben ne yaptım diye düşünüyor. Belki siz de kendinizi geri çekmiş olabilirsiniz bu kişiden. Bu yüzden de bir çıkış yolu da bulamıyor olabilir. Ee, hani size nasıl tekrar bir ulaşabilirim ya da işte ararsam beni reddeder mi diye düşünceler olabilir ve bu da kendisini böyle bir çıkmaza sokuyor ve kendi kendini aslında da blokajlıyor bu şekilde. Yani bakalım geri kalan açılımda ne çıkacak. Şimdi ben önce e, gündemine bakmak istiyorum. Yani kendi gündemi. Eğer tabii ki sizinle alakalı bir şey varsa gündeminde, o da enerji olarak buraya yansır. Bir bakalım aklınızdaki kişinin gündemi. <clears throat> Evet, o hem e, Joker hem de büyücü kartı yan yana. Buradaki kişi, bir, bir tane daha alalım. Şimdi buradaki kişi kesinlikle e, büyük bir ihtimalle ayrısınız, e, beni dinleyenler. Ve buradaki kişi bu karanlık düşünceler dediğim gibi şeyle alakalı. Nasıl tekrar bir adım atabilirim? Ben işte her şeyi berbat ettim mi? İlişki bitti mi? Benden gitti mi?
Yani şey de olabilirsiniz, böyle birbirinize telepatik olarak hani, e, hissediyor olabilirsiniz ve artık belki de sizi hissetmiyor olabilir. Siz eğer enerjinizi kestiyseniz bu kişiden, e, yani bu dediğim gibi enerjiyi kesmiş olabilirsiniz ya da her zaman siz, e, bir aranızda bir şeyler olduğunda ilk adım atan siz, e, olmuş olabilirsiniz ve artık siz de adım atmıyorsunuz ve sessizsiniz. Bu onu, e, bayağı işte bu karanlık düşüncelere itiyor ki aslında onun isteği, e, yeniden başlamak. Yani diyor artık, e, önceden bahanesi neydiyse sizden, e, hani size sırtını dönmesi, artık diyor hani o zaman belki demiştir işte ne bileyim hazır değilim ya da işte bir, bir takım bahaneler, e, üretmiş olabilir size, yani söylemiş olabilir size karşı ama artık diyor ki ben, e, yapabilecek güçteyim artık demek istiyor ve yeniden başlamak istiyor ama e, eğer aranızda mesafe de varsa sizin yanınıza gelmek istiyor. E, yani ben diyor tekrar bir, e, tamamlanma istiyorum. Tekrar seninle bir beraber olmak istiyorum, e, diyor. Ama işte na-, nasıl yapacağını bilmiyor. Çünkü sizi gerçekten, e, kalbinizi kırmış. Burada çünkü kılıç üçlüsü de çıktı. Sizi bayağı bir, e, yaralamış. Yani kalbinizi çok kırmış. Bu yüzden de bu karanlık düşüncelere düşmüş olabilir. Hani, e, artık beni ister mi? E, mesaj atsam ya da işte arasam cevap verir mi diye. E, düşünce, yani bu kişi tamamıyla, yani kalbiyle, düşüncesiyle, ruhuyla, her şeyiyle artık hazır aslında adım atmaya ama işte korkuları var. Ya, e, gündemi de bayağı bir meşgul yani bu, bu, e, şeyler, hani nasıl gelebilirim ve sizi de çok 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 merak ediyor. Hatta sizi, e, sosyal medyadan da stalkluyor olabilir. İşte ne bileyim WhatsApp'ta çevrim içi mi ya da işte yeni resim yükledi mi, işte profil resminde ne var falan gibilerinden sizi bayağı böyle bir takip altına da almış olabilir. Biraz çünkü sizden, evet burada daha çok, pardon, burada daha çok, e, sizden haber alamayan bir aklınızdaki kişi görünüyor ve o kadar çok merak ediyor ki siz neredesiniz ya ne yapıyorsunuz, kiminlesiniz, başkası var mı hayatınızda, çok merak ediyor ve bu yüzden de bu karanlık düşüncelere giriyor ve bir türlü bir çıkmaza, yani bir çıkış kapısı bulamıyor. Şimdi bakalım, peki bu gündemiydi. Düşüncelerinde neler var?
Evet, size karşı bir özlemi var ve bir araya gelme isteği de var. Yalnız burada e, kendini biraz daha sanki böyle haksızlığa uğramış gibi bir düşüncesi var burada. Ne hikmetse aslında karanlık düşüncelerde olduğuna göre gayet de iyi biliyor hata kendisinde olduğunu ama <clears throat> pardon, size e, sizinle bir araya gelmek istiyor ama bu biraz böyle inatçı bir kişilikte bir, bir kişi bu. Yani e, sanki dediğim gibi hani e, kendi haksızlığa uğramış gibi bir düşüncede. Yani buradaki kişinin biraz böyle adım atması sanki biraz böyle sürecek gibi. Çünkü burada em, tılsıması çıkmış. Bu da tamam yeniliktir, başlangıçtır ya da işte hani e, adım atmaktır ama biraz da böyle yavaş işleyen bir enerjidir. E, tılsımlar, tarot destenin en yavaş ilerleyen enerjisidir. Ama düşünce olarak da dediğim gibi çok isteği var. Şimdi duygu ve his olarak size ya da ilişkinize karşı neler hissediyor bakalım. Ya diyor ki duygu olarak diyor ki sen beni diyor yanlış anladın diyor. Artık size ne söylediyse sen beni yanlış anladın diyor. Ben tekrar diyor bir araya gelmek istiyorum seninle. E, hatta bu, bu işte şu karanlık düşüncelerden biraz sıyırabilse gerçekten de böyle size adım atmak için böyle bir plan yapacak. Belki de başladı e, plan yapmaya. Yani onun üstünde bayağı böyle bir çalışma da yapıyor söyleyebilirim. E, yani artık belki zamanında kıymet vermedi ilişkinize ama sanki yavaş yavaş şeyi anlama, a- anlıyor burada. Hani siz birbirinizin kaderinizde varsınız ya da siz onun ona e, beraberken şans getirdiğinizi, belki şu an e, işleri iyi gitmiyordur ya da ne bileyim kendi biraz böyle depresif halleri vardır ve sizinle beraberken daha mutlu, daha huzurlu bir dönemdeymiştir ve şu an onun farkında, ya ben ne yaptım diyor. Ben aslında e, onunla mutluydum. Yani aslında biz birbirimizin kaderinde vardık diyor. Ben ne yaptım diyor. Yani duygu olarak da böyle çıkıyor. Şimdi bir bakalım buradaki kişi size adım atacak mı?
Evet, buradaki kişi adım atacak. Aşıklar kartı da çıktı burada. Yalnız buradaki kişinin sanki bir e, seçim de yapmak zorunda e, kalacak. Belki arkadaş çevresi ya da ailesinden biri sizi istemedi mi ya da e, her neyse sanki bir şeylerini böyle size gelebilmesi için de bir şeyleri arkasında bırakması gerekiyor. Belki de bu yüzden de bu karanlık düşünce enerjisi yansıdı buraya. Çünkü e, aslında sizi seviyor ve sizinle gerçekten bir araya gelmek istiyor. Ve sizin de e, birbirinizi tamamladığınızı da düşünüyor aslında. Belki bunu daha önce hani belki sizi seviyor, hani seni seviyorum da dememiş olabilir sana ya da ne bileyim çok ciddiye almış, e, almamış olabilir daha önceden ilişkiyi ama şu an bunu idrak etmiş. Hani biz birbirimizi çok iyi tamamlıyorduk işte, e, ben onun yanında çok mutluydum, çok huzurluydum. İşte biz birbirimizin kaderinde varız vesaire. Bunun gibi benzer şeyleri artık düşünmeye başlamış ve sizi kaybetmek istemiyor. Yani e, şu an buradaki kişi kaybetme korkusu yaşıyor. Yani zaten bu karanlık düşüncelerden de belliydi. Yani dediğim gibi buradaki kişi çok e, sizinle tekrar bir araya gelmek istiyor ama enerjisi yavaş bu kişinin. Yani e, planlayacak işte, e, nasıl neyi nasıl yapacak işte, sonra da belki hayatından birilerini ya da bir şeyleri çıkarması gerekecek işte, ne bileyim bir sürü e, size gelmeden önce yapması gereken şeyler var. İlk başta da sizden nasıl özür dileyeceğini ve siz onu affedecek misiniz? Bir de o var yani. Evet, neyse ki idrak etmiş sonunda. Şimdi birkaç tane de bu alev kartlarından mesaj alalım aklınızdaki kişiden. Evet, bir yüzleşme istiyor. Karşı karşıya gelmek istiyor. Yani şu an dediğim gibi belki iletişiminiz yok ya da çok kopuktur. Ee, siz de sessiz kalmış olabilirsiniz ama o da sessiz ama onun sessizliği farklı. O daha çok böyle hani artık bir e, uyanışa geçmiş ya, onun sessizliği böyle kendini içe hani kendi içine dönmek ve kendini sorgulama sessizliği. Sizinki belki daha çok işte hani o aramıyor sormuyor ben de aramayacağım gibi bir sessizlik. Ve e, diyor ki ben sana önceden işte şefkat ya da işte seni koruyup kollamadım ama diyor bu sefer geldiğimde e, hani daha farklı geleceğim diyor. Bağlılık yemini hatta sadakatle gelecek size.
Basit ve rahat bir hayat arzusu diyor. Evet, yani dediğim gibi daha önce bu e, rahat ve huzurlu olmanın sizinle e, buna ulaşabileceğini idrak etmemiş ama şu anki e, durumda idrak etmiş ve artık bu şekilde size gelmek istiyor ve vuslat çıktı burada. Artı yalnızlık. Yani şu an bir boşlukta kendini çok yalnız hissediyor. Yani çevresinde birileri varsa bile, ailesi, işte ne bileyim arkadaşları e, varsa bile yine de kendini çok yalnız hissediyor ve e, özlemini çekiyor. Yani sizi sizi çok özlüyor ama belki de bunu e, geldiğinde de itiraf etmeyebilir. Burada çünkü çok inatçı bir kişilikte biri çıktı. Ama bilin ki bu böyle ve e, aynen bak en son kartta bilge çıktı. İşte bazı şeylere artık idrak etmiş, e, olgun ve bilgece alınan kararlar diyor ve büyüme ve olgunlaşma diyor. Yani bunun karakteri biraz daha oturmuş diyelim ama hala bir e, inatçılık, işte hala biraz böyle kurban psikolojisinde, yani sanki e, o değil de siz ona yapmışsınız bütün yapılanları. Ama buradaki kişi size adım atacak. Biraz sürebilir. Dediğim gibi enerjisi yavaş. Çünkü arkasında bir şeyler bırakıp gelmesi gerekiyor. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, videomu beğenip e, kanalıma abone olursanız sevinirim ve zil seslerinden tümünü işaretlerseniz e, yeni video yükle, yüklendiğinde haberdar olursunuz. Ve dediğim gibi Instagram'da da sayfam var. Oradan da takip edebilirsiniz. Ayrıca benden bireysellik danışmanlık e, isterseniz Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. D M'den Azur Altire Tarot. İyi akşamlar herkese.